Yeni sezonda Türk televizyon kanallarında birçok yeni dizi yayın hayatına başlayacak. Bu videoda namus töre, intikam konularına dalmadan izleyicileri kendine bağlayacak ve reyting rekorları kıracak diziler yer alıyor. Lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. İlk kanalımız A T V. İşte A T V'de başlayacak diziler. Yeni sezonun en çok merakla beklenen dizilerinden biri de Şehrazat dizisi oldu. Başrollerinde Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un yer aldığı dizide Burak Deniz Komiser Mahir karakterini, Su Burcu Yazgı Coşkun ise Yörük kızı Canfeza'yı canlandıracak. Dizi, Komiser Mahir'in adalet arayışında yaşadığı zorlukları ve Yörük kızı Canfeza ile olan sıra dışı ilişkisini ve imkansız aşklarını konu alacak. Bu ikilinin yolları kesiştiğinde ortaya çıkan dram ve macera dolu olaylar izleyicileri ekran başına kilitlemeyi hedefliyor. Dizinin güçlü oyuncu kadrosunda Gürkan Uygun, Ecem Çalhan, Mesut Akusta, İrem Altuğ, Eren Vurdem ve Özlem Türkat gibi başarılı isimler yer alıyor. Çekimleri İstanbul ve Denizli'de yapılan Şehrazat dizisi, Eylül ayında A T V ekranlarında sezona güçlü bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Diğer dizi olan Holding dizisinin yapımını daha önce Avlu, İşler Güçler, Poyraz Karayel ve Şevkat Yerimdar gibi başarılı dizilere imza atan Limon Yapım üstleniyor. Dizinin oyuncu kadrosunda ise tecrübeli isimler Musa Uzunlar ve Macit Koper'in yanı sıra başarılı oyuncu Ali İl de yer alacak. Bu iddialı dizide dünya serbest dalış rekortmeni olan genç bir kadının ülkenin en büyük holdinglerinden birinin yönetimini ele geçirmek için verdiği zorlu mücadele anlatılacak. Dizinin ana karakteri, kız kardeşleri ve mafyaya karşı verdiği bu mücadeleyle adalet ve hakça paylaşım temalarını işleyecek. Holding dizisi seyircilere derinlemesine bir sosyoekonomik tartışma sunacak. Dizinin sloganı ise "O holdingi ben yöneteceğim, adalet yöneteceğim, hakça paylaştıracağım." A T V'nin üçüncü dizisi ise Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin yerine salı günleri yayınlanacak olan Kral Kaybederse dizisi. Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı romanından uyarlanacak ve yeni sezonda izleyicilerle buluşacak. Geçtiğimiz sezonlarda yayınlanması planlanan ancak istenilen oyuncu kadrosu oluşturulamadığı için ertelenen dizinin başrolü için Halit Ergenç ile görüşmeler yapıldı. Eğer usta oyuncu bu teklifi kabul ederse diziye farklı bir boyut kazandıracak. Senaryosunda ilişkide bağımlılık ve narsistik kişilik bozukluğu gibi derin psikolojik temaların işlendiği dizide Kenan karakterinin karmaşık ve trajik yaşam öyküsü anlatılacak. Dizinin konusu, yakışıklı ve narsist bir adam olan Kenan'ın çocukluk travmalarının ve hayatındaki diğer zorlukların onun kişiliğini nasıl şekillendirdiğine odaklanacak. Tüm kadınların ilgi odağı olan Kenan'ın beklenmedik olaylar sonucu egosunun yıkılması ve bu süreçte yaşadığı değişim ele alınacak.
Kenan'ın bu çöküşün ardından bir psikiyatriste başvurmasıyla hikaye derinleşecek ve karakterin dönüşüm süreci izleyicilere aktarılacak. Bakalım Kral Kaybederse dizisi, Gülseren Budayıcıoğlu'nun daha önce büyük beğeni toplayan Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı ve Camdaki Kız gibi projeleriyle aynı başarıyı yakalayabilecek mi? Kanal D'nin Eylül sezonunda başlayacak yeni dizisi Güzel Aşklar Diyarı için hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Mahsun Kırmızıgül ve Murat Tokat'ın Boyut Film, Fatih Aksoy'un ise Med Yapım Şirketi ile birlikte hayata geçirdiği bu projede başrolleri Nilsu Berfin Aktaş ve Caner Topçu paylaşıyor. Caner Topçu, Arhan karakterine, Nilsu Berfin Aktaş ise Zeynep karakterine hayat verecek. Kapadokya'nın büyüleyici atmosferinde çekilecek olan dizinin kadrosunda ayrıca Halil Ergün, Hakim, Meltem Cumbul, Meryem, Berkan Şal, Emre, Melis Birkan, Ünzile, Özgür Emre Yıldırım ve Ege kökenli Hanzade gibi usta isimler de yer alıyor. Güzel Aşklar Diyarı, farklı geçmişlere sahip ve bambaşka hayatlar yaşayan insanların yollarının kesişmesiyle ortaya çıkan bir aşk hikayesini konu alacak. Now T V'nin Eylül ayında başlayacak dizileri ise şöyle. Ay Yapım imzalı Hayat Hırsızı dizisinin anlaşma yapılan ilk başrol oyuncusu Leyla karakteriyle Cemre Baysel olmuştu. Bir diğer başrol karakteri Civan için ise başarılı isim Alperen Duymaz'a teklif yapıldı. Yönetmenliğini Hilal Saral'ın üstleneceği dizi Now T V'de yayınlanacak. Ayrıca Leyla'nın üvey annesi için Gonca Vuslateri ile görüşmeler yapıldı. Yüksek reytingler alması beklenen Hayat Hırsızı dizisi, güçlü bir dram ve intikam hikayesi ile izleyicilerin karşısına çıkacak. Dizide Leyla karakterinin zorlu yaşam mücadelesi ve karmaşa anlatılacak. Leyla, üvey annesinin zorbalığına maruz kalmış öksüz bir genç kızdır. Ancak bir gün büyük bir sırrı keşfeder ve bu sır onun hayatını tamamen değiştirir. Leyla'nın yolu güçlü ve varlıklı bir ailenin oğluyla kesişir ve aralarında beklenmedik bir bağ oluşur. Bu bağ, Leyla'nın intikam planlarını daha da karmaşık hale getirecek. İddialı dizi şimdiden merakla bekleniyor. Now T V'nin bir diğer dizisi de Ertan Saban ve Damla Sönmez'in başrollerini paylaşacağı Kötü Kan dizisi Now T V ekranlarında yeni sezona bomba gibi bir giriş yapmayı planlıyor. Ertan Saban çok konuşulacak bir karakter olan Kartal ile dikkatleri çekecek. Dizideki partneri Nazan karakterini ise başarılı isim Damla Sönmez canlandıracak. Nazan, Hüseyin Avni Danyal'ın canlandıracağı bir mafya babasının kızı olarak karşımıza çıkacak. Eski polis, Kartal'ın hayatı, eşinin ölümü ve yaşadığı büyük bir travmanın etkisiyle tamamen değişecek.
Geniş oyuncu kadrosuna sahip olan dizide Levent Ülgen Kartal'ın babası emekli polis Burhan'ı canlandıracak. Kartal'ın arkadaşı Metin karakteriyle Savaş Özdemir ve Nurgül karakteriyle Gonca Sarıyıldız etkili oyunculuklarıyla dikkat çekecek. Sürprizlerle dolu senaryoya sahip olan Kötü Kan dizisinde Kartal'ın çocuklarını Bilge Su Kural ve Doğa Karakaş canlandıracak. Kartal'ın ablası rolünü ise Deniz Bolışık oynayacak. Aksiyon ağırlıklı dizinin yüksek reytingler alması bekleniyor. Now T V'nin şimdiden merakla beklenen bir diğer dizisi, Patron dizisinin başrolünde sevilen ve geniş bir hayran kitlesine sahip başarılı oyuncu Barış Arduç oynayacak. Son olarak Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde rol alan Barış Arduç, Patron dizisiyle müthiş bir dönüş yapmayı planlıyor. Now T V'de yayınlanacak olan dizi, bol aksiyonlu ve entrikalı senaryosuyla izleyicileri heyecanlandıracak. Dramatik tarafıyla da herkesi duygulandıracak. Diziyle ilgili diğer detaylar henüz netleşmedi. Sevilen oyuncu Barış Arduç, Hande Erçel'le başrolünü paylaştığı Rüzgarı Bırak filminin ardından yeni sezonda Patron dizisiyle ekranlarda olacak. Show T V'nin dizilerini hemen sıralayalım. Başrolünde herkesin beğeniyle izlediği Salih Bademci'nin yer alacağı Kalpazan dizisi yeni sezonda Show T V ekranlarında yayın hayatına başlayacak. Şüphesiz Salih Bademci etkili oyunculuğu ve farklı tarzıyla her projesinde adından sıkça söz ettiriyor. Çok titiz bir çalışmanın yapıldığı Kalpazan dizisinde Adem karakteri iki çocuk babası ve dürüst bir adam olarak karşımıza çıkacak. Kendine göre düzgün ve namuslu bir şekilde hayatını devam ettirirken, acımasız sistemin karşısında bir kalpazana dönüşme süreci anlatılacak. Bu süreç izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Etkili senaryoda darphane protokol görevlisi Adem karakterini Salih Bademci canlandıracak. Salih Bademci güçlü oyunculuğuyla bu karmaşık ve duygusal yolculuğu ekranlara başarılı bir şekilde yansıtacak. Akıllara Şener Şen'in efsane filmlerinden Namuslu'yu getirecek olan Kalpazan dizisi heyecanla bekleniyor. Show T V'nin en çok beklenen dizisi de Ay Yapım imzalı Deha dizisi. Yeni sezonun en iddialı ve en çok ses getirecek yapımlarından biri olacak. Başrollerinde Aras Bulut İynemli, Devrim Özkan ve Taner Ölmez'in oynayacağı dizide Zuhal Gencer, Çağan Efe Ak, Eylül Ersöz ve Umut Ütübay gibi isimler de kadroda yer alıyor. Çukur dizisinden sonra Deha dizisi ile ekranlara dönecek olan Aras Bulut İynemli, bu projesiyle daha şimdiden hayranlarını heyecanlandırdı. Show T V'de yayınlanacak olan iddialı dizide Aras Bulut İynemli matematik dehası olan Devran'ı, Devrim Özkan Devran'ın partneri Esme'yi, Taner Ölmez ise Devran'ın üvey kardeşi Cesur'u canlandıracak. Devran'ın annesi Gülce'yi Zuhal Gencer, ikiz kardeşlerini Çağan Efe Ak ve Eylül Ersöz, abisi Yaman'ı ise Umut Can Ütübay canlandıracak.
Devran'ın babası İskender, üvey annesi Aysel ve büyük abisi Osman karakterleri için bazı usta isimlerle görüşmeler yapılıyor. Babanıza bile güvenmeyin sloganıyla bomba gibi bir başlangıç yapmayı planlayan Deha dizisinde baba travmasıyla başa çıkmaya çalışan Devran'ın seyirciyi sarsacak, karmaşık ve duygusal dünyası anlatılacak. Dizi, yüksek tempolu ve derinlikli karakterleriyle dikkat çekecek. Yeni bilgiler gelmeye devam edecek. Videoları kaçırmamak ve anında izlemek için bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar hoşça kalın.